Selamünaleyküm Yunus abi.
Aman git başımdan.
Hayırlı Ramazanlar.
Amin amin. Amin. Ama git başımdan.
Nasılsın, iyi misin? Keyfin saatin nasıl Yunus abi?
Gel gel abi. Sen
Şöyle kadraja almayalım çocuğu.
abi emniyet alacağım. Geyik çekmesin ya.
Yunus abimin gene elinde icat var. Maşallah. Ah, hayatta gördüğüm en kaliteli kilit. Bu kilit ne kesilir ne kırılır. Yunus!
Baba baksana baba.
Yunus bak bir.
Arkadan mı içten mi?
Ha?
Şuradan mı kaynasın dışarıdan mı? Böyle mi kaynasın?
Ha ha. Böyle böyle.
Yunus.
Yukarıdan mı?
Ha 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 düşünden.
Yunus. Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Dur ya dur ya araba.
Vallahi bir şey. Yunus dur. Yunus. Ya bu iftarı ne yapacağız Yunus?
Aman git başımdan ya.
Lan ben et alacağım yemin ediyorum ya Yunus. Yunus bir şey diyeceğim. Yunus kaçtı ya. Selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olasın.
Nasıl keyfin saatin?
İyi iyi.
Neler yapıyorsun? İş oluyor mu?
Bir tepede bir tur basıyor anasını
Oluyor ara sıra.
Nakliye işi mi yapıyorsun Eyüp'cüğüm?
bak hep yere gidiyorlar var ya.
Kaç senedir yapıyorsun?
<laughs> 20.
Ay gitmeyin geçiyor.
20.
Bir araba tamircisi gidiyor, babam buralarda
Kaç sene Yunus?
20 20.
kaynıyor, kaynıyor, gidiyor, gidiyor.
20.
Sağır kulağını deleceğim ha.
Şimdi nakliyede ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
İşte, sırtlıyorsun, komple mi yapıyorsun? Götürüyorsun getiriyorsun he?
Ya git başımdan öte ya. Boş lafına uğraşma ya.
Selamun aleyküm genç insanı. Gözlere bak ya yemyeşil. Maşallah nazar. Bak ben bu arkadaşın böyle ufacık çocuktu. 3-4 yaşında koşardı. Bu muhterem insan kim biliyor musunuz? Kardeş nasılsın, iyi misin?
Ya Murat abi Allah'ını seversen.
Hayırlı Ramazanlar.
<laughs> Sağ olasın.
Evet. Boruyu göstereyim. Bu boru değil, kolektör.
Arkadaşlar.
Ulan bunun nereye gitti şey ya arka taraf? <laughs> Dur arkadaşlar bir dakika. Yanlış mı çekiyorum boruyu? Boruyu bir tek çekiyorum. Ah. Arkadaşlar bu özel bir imalat. Şimdi şakayı bırakın biraz konuya gelelim. Bu değerli ve bu kaynağı çok iyi profesyonel bir kaynakçı olması lazım. Özel bir aparat yapıyor. Şurada da şöyle bir şu kısmı bakın nasıl kaynatıyor. Özel bildiğimiz sıradan kaynakçıların yapacağı iş değil. Bir tek bunu yaparsa Hacı Yunus yapar. Hocam bu neyin parçası? Hocam? Neyin? Brülör mü? Fırını?
Buhar kazanı.
Buhar kazanı arkadaşlar çok özel bir yapım. Bizim işte Türk mühendis işçi arkadaşlara imkan verirseniz böyle her şeyi yapar. Yeter ki imkan verin. Bakın şu çok özel bir parça kaynatılıyor buraya. Bunun kaynak sıradan mahalle demircilerin yapacağı işler değil. Bir tek Hacı Yunus'un yapacağı iş.
Hadi çalışıyoruz hadi Murat abi ben gideceğim.
Hadi kaçıyorum. Allah razı olsun sizden. Dur lan takılmayalım. Ramazan günüyle bir yerimizi kırmayalım. Gençler kolay gelsin. Evet. Yunus kaçtı abi apar topar. Burada da bir parçası var. Bu da oraya kaynayacak arkadaşlar.
Bakın. Bu da oradan artık nasıl bir yere kaynayacak. Evet, boyamışlar. Onu sonra bittiğinde o da boyanacak böyle siyah. Gerçekten bu sıfırdan üreten, vardan yoktan var eden insanları çok seviyorum. Böyle Yunus gibi on parmağında on marifet olan. Ama Hacı Yunus bugün oruçlu ya. Tutamadık, konuşturamadık. Abi kaçtı. Ne yapalım? Hepinize sağlıklı. Hacı Yunus'a dedik ki biz sana oruç. Şurada dedik bir iftar açalım akşam. Şurada. Etmet. Yok mok dedi. Dur bakalım daha epey bir zaman var. Güzel bir burada iftar yemeği verirsek güzel bir çekim yapacağız arkadaşlar. Hacı Yunus'la. Efsane Hacı Yunus'la iftar yemeği diye bir çekim yapacağız ama eğer tabii ikna edersek kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.